Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde musikimizde dinin izlerini göreceğiz. Öncelikle musikinin tanımını yapalım. Musiki Arapça kökenli bir kavram olup e, kulağa hoş gelen anlamına gelmektedir. Günlük hayatta da kullandığımız müzik ile e, aynı anlama gelmektedir. Şunu da tabii ki unutmamak gerekiyor. Her toplumun kendine özgü bir müzik kültürü yer almaktadır. Musiki veya günümüzdeki adıyla müzik, duygu ve düşüncelerin kulağa hoş gelen sesler aracılığı ile ifade edilmesidir. Musiki insanın heyecanını, sevgisini, ümidini ve üzüntüsünü dile getirerek e, insanı rahatlatır. Türklerin İslam dinini seçmeleri ile de müzik kültüründe bazı değişiklikler oluşmuştur. Özellikle Allah, Muhammed, cennet gibi kavramlar e, müzik kültürümüzde kullanılmaya başlanmıştır değerli öğrenciler. İslam dinine göre ise insanların ölçülü bir şekilde eğlenmelerin ve hoşça vakit geçirmelerinin bir sakıncası yoktur. Peygamberimiz döneminde de Kur'an-ı Kerim ve ezanın makamla okunması dini musikinin gelişmesine katkı sağlamıştır. Daha burada Peygamber Efendimizin Kur'an'ı sesinizle süsleyin hadisi şerifi doğrultusunda tecvid ilmi de gelişmiştir. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak için yapılan çalışmalar sonucu çeşitli makamlarda yine ortaya çıkmıştır. Bu makamlarda zaten biraz sonra değineceğiz. Zaman geçtikçe dini motifleri işleyen tasavvuf musikisi isminde dini müzik türü oluşmuştur. Bu musikinin içerisinde kaside, naat, ilahi, mevlid, gazel gibi alt dallarda oluşmuştur. Burada dikkatimizi e, özellikle Süleyman Çelebi çekmektedir. Dini musiki alanında Mevlid e, eseriyle de e, burada bir e, musiki gelişmesi de söz konusu olmuştur. Süleyman Çelebi'nin e, Peygamberimizin hayatı ve doğumuna dair ele almış, kaleme almış olduğu Mevlid e, eseri yer almaktadır. Günümüzde de Vesiletün Necat adıyla da bilinmektedir. Önemli gecelerde sesi güzel olan kişiler tarafından çeşitli makamlarla e, okunması bir gelenek haline gelmiştir. Süleyman Çelebi'nin Mevlid eseri. Cami musikimize baktığımız zaman e, cami musikisi nedir? Namaz ibadeti ile ilgili olan ve insanın sesi ile icra edilen musiki türüdür. Bunların bazıları şöyledir. Ezan, tekbir ve sala şeklindedir. Ezan Müslümanların günde beş vakit namaza çağırmak için okunmaktadır ve ezan müezzin tarafından minareden okunur. Ee, günde beş vakit okunan ezanın makamları ise şu şekildedir. Sabah makamı sabah ezanında, rast makamı öğle ezanında, Hicaz, Hicaz makamı ikindi ezanında, segah makamı ise akşam namazında, uşak e, makamı da yatsı namaz, e, yatsı ezanında e, okunan e, makamlardır. Tekbire baktığımız zaman ise anlamı Allah'ı yüceltmek için okunur ve Buhurizade Mustafa Itri tarafından bestelenmiştir. E, genelde bayramlarda e, cami cemaatlerinin toplu olarak okumuş oldukları Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ee, bu arkadaşlar tekbir olmaktadır. Sala ise peygamberimize dua içeren eserlerdir. Cuma ve bayram salası olmak üzere salalarımız yer almakta. Aynı zamanda önemli günlerde insanların birlikteliği içinde salalar okunmaktadır. Dini musiki alanında yetişen bestekarlara baktığımız zaman ise önemli isimler şunlardır. Dede Efendi, Tamburi Cemil Bey, Hacı Arif Bey, Buhurizade, Mustafa Itri de tasavvuf musikisi alanında yetişen bestekarlardır. Değerli öğrencilerimiz, bugün musikide dinin izlerini işlemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.